Cumhuriyet Başsavcısı Sedat Çelik, Düzce'de görev yapan basın mensupları ile bir araya gelerek adliye basın ilişkileri, basın suçları ve soruşturmanın gizliliğini ihlal gibi konularda bilgiler verdi. Düzce Adliyesi'nin yirmi savcı, otuz hakim olmak üzere toplam elli kişiyle hizmet verdiğini kaydeden Çelik, “Yoğun bir mesai geçirmekteyiz, biriken soruşturma dosyalarımızı bitirme aşamasına geldik” diye konuştu. Uzlaştırma sistemi ile ilgili de önemli açıklamalarda bulunan Başsavcı Çelik, çok güzel sonuçlar almaya başladıklarını ifade etti.
Adliyemiz yirmi savcı, otuz yaklaşık otuz hakim olmak üzere toplam elli kişiyle hizmet vermektedir. Yoğun bir mesai geçirmekteyiz. Soruşturma dosyalarımız birikmişti. Onları yeni gelen arkadaşlarla birlikte hızlı bir şekilde bitirme aşamasına geldik. Özellikle ben üzerinde durmak istediğim konu uzlaşma konusunu özel değinmek istedim. Uzlaşma toplumsal barışı sağlamanın en güzel yoludur. iki bin beşteki kanun değişikliğiyle yasamıza geldi. Ancak gereken önemi görmediği için son dönemde bakanlık nezdinde yapılan çalışmalar sonucu yasal değişiklikler çok işlevsel bir hale getirildi. Uzlaşma kurumu kapsamı genişletildi. Uzlaştırmacılar atandı, eğitimleri verildi. Sonuç olarak çok güzel sonuçlar almaya başladık. O uzlaşma sadece sanığın hak şeyi değil de mağdurun haklarını gidermeyi hedef alan onarıcı bir adalet sistemidir. Bu yüzden buna çok önem veriyoruz.
Cumhuriyet Başsavcısı Sedat Çelik, uzlaştırmadan yararlanma oranının Düzce'de yüzde yetmişlere ulaştığını belirtti.
Toplamda e, iki bin on sekiz yılı içerisinde yaklaşık uzlaştırma bürosuna gelen dosya sayımız bin sekiz yüz, bin on tanesi uzlaşmayla sonuçlanmış, e, sekiz yüz on sekiz tanesi de olumsuz sonuçlanmış. iki bin dokuz rakamları itibariyle günümüze kadar dokuz yüz elli iki dosya uzlaştırma bürosuna gelmiş, altı yüz on dört tanesi uzlaşmayla sonuçlanmış, üç yüz otuz iki tanesi olumsuz sonuçlanmış. Bizim amacımız şu anda oranımız yüzde yetmişe yaklaştı. Bunu daha da yukarıya çıkartmak. Çünkü uzlaşmakla e, taraflar arasındaki husumeti de ortadan kaldırıyoruz. Siz sanığa ceza verdiğinizde e, aradaki husumet kalkmış olmuyor. Mağdurla sanık arasındaki husumet devam ediyor. O yüzden onarıcı adalet sistemi artık dünyada çok yaygın uygulanan bir sistem. E, hukukta arabuluculuk sistemi var, cezada e, uzlaştırma var. Biz bunu e, değerli basın mensubu e, arkadaşlardan e, bize yardımcı olmasını da istiyoruz. Özellikle olumlu sonuçlanan, e, güzel edimli uzlaştırmaları haberini yapmanızı da istiyoruz. Toplumsal bir farkındalık yaratmak için e, bu rakamları daha da iyi e, seviyelere getireceğiz. E, bunun haricinde Yargı olarak, tüm yargı olarak, tüm yargı camiasının sorunları olduğu gibi bizim de Düzce'deki sorunlarımız var. Bunları en kısa zamanda aşacağız. Personel sayılarımız yeterli hale geldi. Hakim savcı sayımız yeterli hale geldi. Düzce Adliyesi olarak Düzce halkına en hızlı, adil ve şeffaf bir şekilde adalet hizmetini götürmeye devam edeceğiz.
Çelik son olarak ise hakim ve savcı sayımız yeterli hale geldi. Adliye olarak Düzce halkına en hızlı, adil ve şeffaf bir biçimde adalet hizmetini götürmeye devam edeceğiz dedi.